Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Mardin Dargeçit için detaylı hava durum bilgisine bu videoda beraber bakacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Bunun için Meteorolojinin internet sitesindeki tahminler bölümünden Mardin Dargeçit'i seçiyoruz ve Dargeçit için rakım, enlem, boylam, gün doğumu, gün batımı gibi bazı coğrafi bilgilere erişim sağlıyoruz. Ardından anlık hava durumu X karşımızda bulunduğumuz gün ve saatin sıcaklık, hadise, yağış, nem, rüzgar ve basınç cinsinden değerlerini takip edebiliyoruz. Ardından 5 günlük hava tahmin programı yer alıyor. Tahmin edilen ve geçmişte gerçekleşen olmak üzere bu tabloyu detaylı olarak inceleyebiliyoruz. 5 günlük program. Bu programla ilgili güncelleme her gün saat 14'e kadar Türkiye saati ile meteorolojinin internet sitesinde yapılmaktadır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.